Ee, Google anahtar kelimeler Keywords'ün kullanılması için Google Ads hesabının aktif edilmesi lazım. Bunun için de banka kartı veya kredi kartı gibi işlem gerekiyordu. O halledildiyse, yani kullanıma hazırsa, e, herhangi bir yerde ise fark etmez. Şuraya basıp anahtar kelime planlayıcıya basıyoruz. Şimdi e, bu anahtar keşfede basıyoruz. Burada deneyeceğimiz şey bizim reklamını vermek istediğimiz ürünle alakalı olmalı. Şimdi eğer herhangi bir ürünümüz yoksa hangi ürünü oluşturayım diyorsak da bu şu mantığa göre yapacağız. Biz elimizde bir şey olduğunu varsayalım. Bu e, meslek bulmaca oyunu. Resimlere göre e, mesleği buluyoruz. Şimdi düşünüyoruz. Bunu kimler indirmek ister, kimler istemez. Aklımızda bir şey yaptık. Bunda, e, bundan önce şunu söyleyeyim. Normalde uygulamaların e, ve e, oyunların tanıtımı buradan gerçekleşmiyor. Şeyden gerçekleşiyor. İşte yeni kampanya oluştur dersek Universal Apps Campaign, Campaign deyip şundan gerçekleşiyor. Ama bunun diğerlerinde tek tek denemedim ama kelime, anahtar kelime geçerli. Ama uygulama tanıtımında geçerli değil. Google kendisi ayarlıyor. Ama istersek de yine uygulamayı normal yoldan da yapabiliriz. Tabi o zaman e, görüntü, reklam şekli biraz farklı olur. Mesela benim verdiğim reklamlardan bir tanesi şu dört kere gösterilmiş. Arapça vermiştim. Ee, bu şu link de mesela link de şuraya götürüyor. Benim oyunun linkini götürüyor. Ee, şimdi biz kendimiz şey yapalım. Tekrardan gene gelelim. Anahtar kelime planlayıcı. Ee, bu oyunu mesela kimler indirir? Geleceğin mesleği diye aratanlar indirir diye düşünüyoruz diyelim. Bakalım. Şöyle.
Yani mantıklı değil ama şimdi düşük düşük diyor. Rekabeti düşük. Tamam. Bu rekabet de bizim için neden önemli? Düşük diyor ama aynı zamanda sayfanın üstü teklifi fiyatları var burada. Bunlar reklam verirken bize lazım olacak. Bunlar yüksekse yani kolay kolay reklam da veremeyeceğiz. Yani burada düşük diyor ama çok reklam veren yok ama şunlar fazla mesela. Bunlar bizim için çok da iyi şeyler değil yani. Biz yine de seçelim. Şunları şunları şöyle seçelim. Ee, yeni bir reklam gru- grubu oluşturalım. Meslek diyelim. Meslek T R diyelim. Türkçe. Oluştur diyoruz. Şimdi anahtar kelimeleri de bunu ekleyeceğiz. Bunu ekledik. Şimdi şöyle plan, plana genel bakış yap diyelim. Şimdi biz tıklama T B M tıklama başına maliyet olan T B M'yi sıfır nokta sıfır bir yaparsak e, bir tane tıklama alacakmış. beş tane beş gösterimi bir tıklama alacakmış. on kuruş yaparsak, bir kuruş değil de on kuruş yaparsak ne olacak bakalım. Bu sefer günlük doksan kuruş yaklaşık, aylık altı liraya gelecek, yüz otuz tane tıklama alacak. Bu Google'un yapay zeka ile hesapladığı şey. Ee, tabii ki burada dönüşüm oranı, yani diyorsun ki hmm, benim uygulamama kaç kişi tıklar? yüz otuz, onu Google buldu. Ama e, yüzde kaçı oyunumu indirir? Bunu siz kendiniz bulacaksınız. Normalde o Universal Apps Campaign'de Google kendisi onu da hesaplıyor. Ama burada bizim kendimiz yapmamız lazım. Mesela ben diyorum ki yüzde onu. yüzde onu indirir. O zaman bana kaç paraya gelecek? He, yüz otuz kişi tıklayacaktı. yüz otuzdan yüzde onu indirirse on üç tane. Yani ortalama e, maliyeti bana her birinin maliyeti elli kuruşa gelecek. Hı. Diğer apps'te ne yapıyorduk? E, apps'te de benim apps'te ne kadarı gelmişti? Şu an on sekiz kuruşa falan gelmişti. Tabii ki apps'te e, aktif kullanıcı değildi mesela. Şimdi güzel. Anahtar kelimelerimiz belli.
Şunlar. Bizim reklam grubu da belli. Şöyle. Şimdi buraya ikinci bir reklam grubu oluştursak ne faydası var? İkinci reklam grubunda hedefimizi şöyle yapabiliriz. TEOG'a gidenler. Yani TEOG meslek diyelim mesela. TEOG meslek. Bakalım kaç kişi çıkacak. Hiç çıkmadı. Sadece TEOG diyelim. Ortaokul civarı. Şöyle. Hmm. TEOG sonuç. Şunları ikinci bir reklam grubuna diyelim. TEOG meslek diyelim. Şimdi tekrardan bakalım. Şimdi şurada TEOG görüyoruz. Ee, reklam gruplarına bakalım. Bizim T B M'miz bu olursa ne kadar tıklama alıyoruz? Bir tıklama bile alamıyoruz TEOG için mesela, TEOG grubu için. Reklam grubu hani e, kelimelere göre, yani anahtar kelimelerin bir üstü reklam grubu. Reklam grubunun bir üstü de kampanya veya plan işte oluyor. Bu şekilde e, bizim e, analiz yapmamızı sağlıyor. Yani gruplandırmayı sağlıyor bunlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken diğer mevzu da şurada anahtar kelimeler var. Bir de negatif anahtar kelime diye bir şey var. Ben diyorum ki e, buraya genelde e, fix olarak şey yazıyorlar. Küfür, terbiyesiz kelimeleri yazıyorlar. Hani onlarla birlikte benim kelimem oluşursa e, benim reklamımı gösterme boşa gitmesin manasına geliyor. Ben o küfürleri, o, e, gereksiz, ahlaksız kelimeleri yazmayacağım. Siz onları yazmalısınız. Ben de yazıyorum diğer reklamlarda. Ayrıca mesela Science Direct diye bir site var. Akademik dergiler, makaleler var. Şimdi Science Direct meslek diye bir arama yapsa birisi niyetinin e, geleceğin mesleği olmadığını veya e, çocuk olmadığını anlayabiliriz. E, bundan öte, e, bundan dolayı e, Science Direct kelimesini yazanları, yani Science Direct meslek yazanları E, da bu şeyden e, reklamlar içerisinde göstermememizi istiyoruz. Gösterilmemesini istiyoruz. Kaydete basıyoruz. E, böylece bakalım planda genel bir değişiklik oldu mu? Anahtar kelimeler seksen altı kuruş. Şunu çıkartalım bakalım. Kaldır diyelim. Tekrardan bakalım. Heh, evet. Şimdi anahtar kelimeyi ekleyince, yani negatifi seksen sekiz kuruşa çıktı. Science Direct'i çıkartınca e, şey artıyor. Biz kendimiz bunu tahmin ettik. E, Science Direct ile birlikte arama yapılırsa e, onlara reklam gösterme deyince bize göre maliyet daha şey oldu. Uyguna geldi. Yani şu an değişebilir de. Evet, tekrardan aynı şey oldu ama e, çok fark olmuyordu. Bir de bir şey daha ekleyelim mesela. Negatif anahtar kelimeye e, Erasmus diyelim mesela. Erasmus. Buraya toplu giriş de yapılabilir. Ee, Bright Bright Gök Test Gök Test Test İstatistik. Kaydet diyelim bakalım. Evet. Mahalle çoğaldı gibi ama günlük bütçe daha düştü. Bu şekilde. Ee, şimdi biz buradan kampanya oluştur diyeceğiz. Meslek T R diyelim, Türkçe olacak. Ee, günlük tamam seksen altı kuruş diyelim. Özel de girebiliriz. Tamam. Şimdi bizim iki tane reklam grubu olduğu için iki tane ayrı reklam oluşturmamız gerekiyor. Kampanya oluşturuldu. Şimdi şu oyunun linki, oyunun linkini buraya yapıştırıyoruz. Başlık olarak meslekleri bul, bu diyelim. Buraya da meslek bulmaca diyelim. Hangi meslek diyelim. Burada tüm e, Tüm şeyler, tüm harfler büyük olmaması gerekiyor yanılmıyorsam. Ee, size uyarı gelir zaten. Bu kurallara uymadınız diye. Açıklamaya da buradaki açıklamayı yazalım. Şöyle C T R L V ile yapıştıralım. Şunu yapalım. Tamam. Şimdi kaydet ve reklamı oluştur. Tekrardan soracak bize. üç tane istiyor burada. Bir tane diyelim. Şöyle. Tamam. Bir tane daha isteyecek. Şimdi benzerliği yüksek diyor. Mesela şu. Ee, hangi işi ee, hangi işi yapıyor diyelim. Benzerlik yok. Burada da benzerlik var diyor. Mesela şunu çıkarsak ee, hangi işi şöyle tahmin et diyelim. Yine olmadı. Benzerlik diyor. Bakalım. Ee, yok yine kabul etmedi. Burada popüler anahtar kelime vesaire vesaire diyor zaten.
Mesela geleceğin mesleği mi dedim. Tamam dedi. Ee, belki hı, hı, yine kabul etmedi. Hangi hangi dediği için mi acaba? Hangisi diyelim? Başlıklarınızı benzersiz hale getirin. Meslek kelimesi de çok değil mi? İşin adını bul. Yine biraz mavi arttı. Ee, hangisi? Nokta. Şuraya bir şeyden girelim. Ee, evet, değil mi? Tamam. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapacağız. Şöyle reklamlar, reklam grupları, e, meslek yeri T O vermiş miydik? Vermedik. Şimdi reklam grupları ayrı. Reklam grubunda da her reklam grubunda reklam oluşturmamız gerekiyor. Reklamlara gelelim. Burada mesela kampanya ve reklam grubun ismi var. Meslek T R'ye vermişiz, diğerine vermemişiz. Reklam gruplarına gelelim. Şu.
Anahtar kelime bu. Ama bizim bunda şeyimiz yok. Hmm, reklamımız yok. Tekrardan reklama basalım. Hı. Şimdi tüm kampanyalar mesleğin altında. Şimdi sıfır diyelim. Her şeyi kaybettik. Ne yapacağız? Reklamlar diyeceğiz. Oluştur diyeceğiz. Ya bu örnek diyeceğiz ya da burada reklam grubu e, kampanya meslek T R seçeceğiz. Ya yeni reklam grubu oluşturacağız. Ee, evet, şurası reklam grubu zaten. Ya da şurada kendi reklam grubumuzu seçeceğiz. Bunun altındayız. Biz bu halde, şu halde buraya geldik reklamlara. Heh. Buraya basınca kendisi devam edecek zaten. Şurada kopyala şu. Ya buraya yine aynı şeyleri yazacağız. Az önce şu alt tarafta kırmızı veriyordu ama kaydet deyince kabul etti. Demek ki sıkıntı olmuyor. Hmm, tam bilmiyorum, olmadı. Ona göre değişiklik yaparsınız. Burada da kaydet deyince gerekli şeyler kaydolacak. Ee, onun haricinde şimdi biz burada reklamı verdik. Ee, daha sonra süreç nasıl işliyor? Şöyle bakalım. Ana sayfaya geldim. Buradan kampanyalara geleyim. Şurası tamam. Ee, mesela şunlar uygulama reklamı olduğu belli. Şu şekilde tikli olanlar. Şunlar uygulama. Bunlar ise benim kendi şunlar. Benim kendi elimle yaptığım şeyler. Anahtar kelimesini ayarladığım şeyler. Şimdi mesela ben bağımsız gazeteler diye bir uygulama var. Uygulamada şöyle bir şey. R S S şeyleri var. Şimdi bu uygulamayı e, bir şeyleri gazete, haber herkese göstereyim demiş. Bir de e, Fazla gittik. Bir de mesela sol haber yapan işte Cumhuriyet, Sözcü, Tele bir gibi arama yapan insanları göstereyim demişim. Şimdi demişim ama sonunda ne olmuş? sıfır nokta sıfır sekiz kuruş diyor mesela en düşük fiyat. Yok. Evet. Buna bile benim para yetmemiş mesela. Çünkü ben maksimum sıfır nokta sıfır bir demişim. Yani bu durumda ne oluyor? Benim burada reklam veremiyorum bu fiyatı yani. Bu fiyata reklam veremiyorum. Şimdi buradan anladığımız ne oluyor? Başa dönünce ee, bizim anahtar kelime mesela diyor ki ilk sayfa teklifin altında diyor. Yani ee, başa dönünce ne oluyor? Yani şuradaki eşleşme türü de şöyle. Biz bunu tam eşleşme dersek burada şeyi değişiyor. Geniş eşleşme deyince önlü arkasını ek falan oluyor o şekilde. Ee, o da önemli yine. Sizin için önemli. O, e, diğer stratejilerde olduğu gibi boşuna para gitmesini engeller mesela tam seçerseniz. Önüne şey belki geniş eşleşme değil tam seçerseniz ona göre önüne arkasını ek olmaz. Anahtar şey negatif kelimeye de gerek kalmaz. Ee, yani biz burada ee, mesela iş bul kelimesini arattık. Aylık ha, bu kadar arama yapıyormuş. Hmm. Sayfanın üstü teklifi kaç kuruş? sıfır nokta sıfır yedi. Hmm. E, bir. Arama sayısı iyi mi? İyi. Rekabet düşük diyor. Ve sayfanın üstü teklifi sayısı fiyatı da düşük. O zaman biz bunun üzerine bir uygulama yapıp reklam da versek çok para harcamayacağımızı anlıyoruz yani. Çok fazla rekabet yok, reklamda da yok yani. Onu anlıyoruz. Ama mesela iş bulma siteleri demiş. İş bulma sitelerinin e, rekabeti orta olduğunu görüyoruz mesela. Ve gerçi rekabet orta ama şey fiyat çok düşmemiş mesela. Mesela en yükseğe bakalım. Fiyat, en yüksek neymiş?
Şöyle. İş bul net, üye girişi, ev yardımcısı bul mesela. Bunlar biraz daha pahalıymış yani. Veya kariyer destek mesela. Yani buna göre yani bakacağınız şey aylık arama sayısı iyi ise şuna bakın. Şunlar fazlaysa hiç o işe girmeyin. İlk başta hiç girmeyin. Düşüklere girin. Yani siz halihazırda hiç uygulamanız yoksa e, mesela Jotform kariyer. Yani direkt mesela Eczacıbaşı kariyer test sürüşü işte şu bu. Burada neyin fazla neyin şey olduğu gözüküyor yani. Mevzu bu. E, tabii gruplardan da reklam gruplarında, kampanyalarda dil ayarlarına falan dikkat etmek gerekiyor. Reklam grubunun işte şu mantıkla olması lazım. Bir marka var, onun tatlıları, içecekleri, atıştırmalıkları mesela ayrı ayrı vermişler. Anahtar kelime takibi için vesaire vesaire. Ama dilde de ayrı ayrı kampanya oluşturmak gerekiyor.